Cansu, ben iki saatliğine pazara gidiyorum. Buzlukta kıyma var. O kıymayı çıkar, çözülsün, tamam, unutma kızım. Tamam anne, unutmam. Bak unutma. İki saat sonra eve varır varmaz hemen yemeğe başlayacağım. Buzluktan çıkar, çözülsün. Alo anne. Kızım iki dakikaya evdeyim. Kıymayı dolaptan çıkardın mı? Çözüldü mü? Çözüldü çözüldü. Çoktan çoktan. Oo. Hadi görüşürüz. Cansu ben geldim kızım.